Tahran'ın toptancılarına geldik. Bu sokakta toptancılar var. Yani etrafı size göstermek istedim. İran'ın sokakları böyle. Kıymetli izleyenler, İran'ın toptancıları bu şekilde. Bu sokak toptancıların sokağı. Ne ararsanız var. Yani diğer etraftaki küçük bakkallar ve dükkanlar gelip buradan toptan alışverişlerini yapıyor. Öyle bir karabalık ki az önce öyle belki inanamazsınız, yarım saat tıkandık kaldık. Ters bir sokağa girdik. Bizim gideceğimiz yere çıkmıyormuş. Tekrar girmek zorunda kaldık. Yani Toptancılar Sokağı Tehran'da hakikaten çok karabalık. Sizler izleyicilere göstermek için ama öyle bir karabalık ki durum bundan ibaret. Ön taraf bu şekilde. Ha, şu anda sokağın başına geldim. Yani girmez olaydım. Nereden baksanız 2,5 saatimi bu sokak aldı. Millet gene tıkılım tıkılım girmeye çalışıyor buralara. Gibi her taraf insanlarla dolu. İran'ın başkenti böyle. Şu sokağın başındaydım. Öbür köşesinden girdik. Bu tarafa 2,5 saatimizi aldı. Tabii ki o kargaşayı çekmedim, çekmek istemedim. Kavgalar oldu çok. Birbiriyle küfürler oldu milletin. Birbirini itekliyor. O yüzden daha fazla bizim üstümüze de bir şey olmasın diye çekim yapmadım. O hararetin üstünde bize de bir şey diyebilirdi.
Biraz yukarıya çıktım. Yani karabalığı size göstermek için, aşağıdan olmuyor. Şimdi yukarıdan mahluk böyle. Yani belki gördüğünüzde diyorsunuz ki ya ne karabalığı, ama yol açıp gezmek imkansız gibi bir şey. Kıymetli izleyenler, sokak sanatçısı böyle bir demirden bakın nasıl bir müzik sesi çıkartıyor. Bakın. Kıymetli izleyenler, gördüğünüz gibi şu anda bu karabalık niye deseniz şu beyefendiler ellerinde para, yani açık dövizci. Açık dövizci olduğu için bunlar biraz bankadan ya da diğer dövizcilerden biraz daha ucuz aldığı için burada değiştirmeyeceğiz. Banki Milli İran kapalı. Şu kapalı çarşıda şurada dövizci var mı diye girmeye çalıştım. Fakat orada da yok. Az ileriye git dedi. Şimdi İran yapımlı döneri size göstermek istedim. Hiç sıra yok maşallah. İran'da döner böyle pişiyor.
İçini görüyorsunuz ne durumda olduğunu. Şunu demek istiyorum. Yani sokaklar zaten dar. Onun üstüne gördüğünüz gibi böyle şura bilmem çamaşır satan yerler de var. Yani aslında belediye böyle bir dar sokaklara bunlara izin vermezse bu kadar tıkanık olmaz. Şimdi gene bir sokağın başına geldik. İnşallah içeri girmeyiz. Dövizci orada dese girmem ben. Bakın. Karabalığa bakın. Yani içeri bir daha girsem 2,5 saat çıkamadığım gibi bir 3 saat daha gene çıkamam. Kıymetli izleyenler, şurada biraz yemek resmini gördüm. Büyük ihtimal burası restoran. Bir içeriye gidelim bakalım. Kesin yiyeceğimiz yemeği burada buluruz. Geldim, yemeği var mı yok mu bir bakalım. Kıymetli dostlar, sevgili izleyenler, bayağı bu karabalığın içinde çok yorulduk ve acıktık. Kufide de yemeği varmış, kubide. Yani kubide ile pirinç pilavı geldi. Onu bir yedikten sonra dışarıya tekrar çıkacağız inşallah. Kubide yemeği bu. İran'ın kubide yemeği dediği aynen Türkiye'deki Adana kebabı gibi bir şey. Haydi bize afiyet olsun. Yemeğimiz 750 tümen tuttu. 770 tümen mi ne tuttu? Yani onu şu anki parayı çevirdiğimizde hesapladığımda 420 TL falan tuttu. Yani 3 kişi yemeğe doyduk ama 430 TL Türkiye'nin parasıyla bir para ödedik. Şimdi oradan çıktım, bu caddenin üstünde yürüyorum.
Gördüğünüz gibi motorcular ve bu motorcular yani bu taksi gibi çalışıyor. Yani şu anda biz birini istersek bizi bir adrese kadar götürüyor. İran'ın tam göbeğinde Afganların çarşısı. Burası Afganların çarşısı. Yani giyim, ayakkabı, saat, çay, battaniye ne ararsanız bulursunuz. Yani bu çarşı komple Afganların çarşısı. Yani şurada gördüğünüz millet yani 30-40 yıldır burada yaşıyor. Burada dükkan açmış böyle. Bu bölgeyi komple bunlar pazar yapmışlar. Aha, gördüğünüz gibi tümü Afganistan'ın yöresel kıyafetleri, Afgan kıyafetleri satılıyor mağazalarda. Aynı şekilde Afgan taşları, yüzükler ve Afgan kıyafetleri. Yani burada birçoğu Afganca konuşuyor. Yani sorduğunuzda size karşı cevabı İran Farsçası ama sonra kendi aralarında konuşurken komple Afganca konuşuyorlar.
Burası da bakliyat ve bayram şekerleri. Gördüğünüz gibi kuru üzüm ve kuru yemişler. Gideceğimiz yere tekrar metro ile gitmek zorunda kaldık. Çünkü uygulama üzerinden bile araba aradık, bulamadık. Taksileri sorunca zaten durmuyor. Çok doluydu. Mecburen metro ile gideceğiz. Şuradan bir 3 basamalık kart alacağız. 3 kişiyiz. Kıymetli izleyenler, her biri 10 tümen. Bir de ben basayım bakalım. Heh. Ben geçtim. Arkadaşım da geçti.
Kim? Takalma pulini berdim degan.
Biz buradan gideceğimiz yeri seçmemiz lazım. Koş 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 gelmiş. Yetişmemiz lazım, yoksa kalacağız. Metroya bindik. Metrodan indik, aktarmalı. Karşı tarafa gideceğiz. Öbür metroya binmem için. Millet insin, biz bineceğiz.